Aslan burçlarım, bakalım iki bin yirmi altı sizin için uyanış mı, hesaplaşma mı yoksa büyük bir taç giyme töreni mi olacak? Evet, kartlarımızı açtık. İlk gelen kartım güç kartı. Evet Aslan, son yıllarda çok güçlü durdun ama bu tabii ki sizi birazcık yordu. iki bin yirmi altıya girerken ben hep veren miyim sorusunu kendinize sormuş olabilirsiniz. Evet, bastırılmış öfke, gururdan <clears throat> söylenemeyenler kalpte yük olarak kalmış sevgili aslan burçlarım benim. Bir diğer kartımız kader çarkı. Evet, kader bu sefer dönüyor sevgili aslanlar. Bu yıl tesadüf yok. Her şey ilahi zaman olarak değişecek. Ani değişimler, beklenmedik teklifler, bu da mı oldu dedirten fırsatlar karşınıza çıkıyor sevgili aslan burçlarım. Direnmeyin, akışa güvenin ve kazanın. Direnen kaybeder. Anlaştık? Bir diğer kartımız İmparator. Aslan burçları için otorite yılı. Kesinlikle ya yönetiyorsun ya da yönetilmeyi bırakıyorsun sevgili aslanlar. Kendi işini kurma, yönetici pozisyonu, güçlü bir erkek figürüyle iş bağlantısı gerçekleşebilir sevgili aslan burçlarım benim. Evet, bir diğer kartımız aşk, aşıklar, evet. Aşk alanında kart çok net. İki yol diyor, iki kişi diyor, iki ihtimal diyor. Bekar aslan kadersel tanışma, seçim zor ama kalp doğru yolu biliyor. Aynen sevgili aslanlar. Ee, ilişkisi olan aslanlar için de ya derinleşir ya da keskin bir kopuş e, söz konusu olabilir sevgili aslan burçlarım. Orta yol vermiyor size. Ve son kartımız ise Güneş. Bu kart senin, senin kartın Aslan Burcu'm ve sana diyor ki ışığını kısmayı bırak. Evet, iki bin yirmi altıda şifa, görünürlük, sosyal medya, eğitim, danışmanlık, kendin oldukça şansın açılıyor sevgili aslan. iki bin yirmi altıda aslan burçları için niyetimiz şu: hak ettiğim değeri cesaretle alıyorum. Hayat beni destekliyor. Evet, eğer bu mesaj seninse, kalbinize de dokunduysa bir ateş emojisi koyalım mı arkadaşlar? Öpüyorum sizi. Güzel yıllar diliyorum dostlar. Hoşça kalın.